Beyler Korkmaz kumlamaya geldik. Jantları kumlama işleri için. Ee, Emrullah abi de burada. Ne yapılacağını söylesin. Söylesin.
Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, Tuzla Jant Boyama olarak Instagram'da e, sayfamız var.
Evet, ben oradan geldim mesela.
Evet. E, jantlarınız buraya randevuyla geldiğiniz zaman, örnek veriyorum sabah dokuz gibi geldiğinizde e, sökme takmayı alıyoruz.
Evet.
Jantlarınız sökülüyor. Kumlama yapılıyor. Kumlamayla eski boyası tamamen kaldırıldıktan sonra elektrostatik fırın boyama yapıyoruz.
Evet. Biraz daha sesli.
E, toplam beş saatte buradan aracınızla birlikte balans yapılmış bir şekilde çıkabiliyorsunuz.
Abi kumlama yapınca en dibe kadar iniyoruz değil mi? Yani fabrikanın e, orijinal jant haline. Çünkü bazıları şey yapıyor, sökücü döküyor, zımpara atıyor.
Tabii ki. Tabii.
Onlar hikaye yani.
Yani zımparayla, boya sökücüyle, asitli bu tarz şeylerle yani kumlamasız olmaz bu iş. Yani kumlamayla jantın iç yüzeylerine kadar tamamıyla her yerine giriyor.
Anladım.
Zaten e, videomuzun devamında da görürsün. E, kumlamadan çıktıktan sonraki hallerini göreceksin. Yani zımparayla olacak bir iş değil yani.
Anladım abi. Peki e, işlemin garantisi var mı atıyorum mesela on gün sonra boya kalktı. Öyle bir şey olmaz da hani. Duymadım çünkü.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Tazik mesela kaç, mesela akşam ben şimdi gidince tazik vurayım mı? Bir şey olur mu? Ne zaman vurayım? Yıkayacağım çünkü.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı e, balata tozu temizleyici kimyasallarda, demir tozu temizleyicilerde atma yapabiliyor.
Demir tozu sökücü.
Yani onu attığın zaman boyayı solduruyor. Sonuçta onun içinde bir kimyasal olduğu için boya da bir kimyasal.
Anladım.
E, kimyasal kimyasala nüfus ettiği zaman birinden biri baskın çıkıyor. Bu sefer jantın boyasına etki yapıyor. Bunu sıfır jant alsan sıfır jantta da bile yapabiliyor.
Yani demir tozu sökücü kullanılır mı?
Kullanılmaması daha iyi. Sıfır jant da alsanız, sıfır jant da alsanız kullanılmamasını tavsiye ediyorum.
Orijinal jantta da. Anladım. Çünkü bazıları var abi sürekli kullanıyorlar. Mesela ben de sürekli kullanıyordum. Zararlı olduğunu öğrendim.
Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sıfır jant da alsan, jant boyatmasan dahi kullanmayı tavsiye etmiyorum.
Anladım abi.
Ee, onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Eğer ki bir yere vurup çarpmadığın sürece bir atma yaparsa, bir sıkıntı yaşarsan zaten yerimiz belli.
Anladım.
Telefon açıp geldiğiniz her türlü müdahale yaparız.
Fiyatla ilgili bir şey söylemiyoruz çünkü değişiyor abi. Mesela ben yaptığım fiyatı söylemeyeceğim.
Jantın, evet.
Ee, gelmek isteyenler fiyat alabilir. Numarayı şuraya bir yere bırakacağım beyler. Bak şuraya bir yere bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Instagram sayfasında mevcut olacak. Ee, fiyat alabilirsiniz Emrullah abiden. Ee, şimdi derseniz başka bir şey var mı abi söyleyeceğim bir şey?
Şu anlık başka bir şey yok.
Tamam, şimdi aşama aşama çekeceğiz. Şu an kumlamaya girdi. Dikey pozisyonda Instagram için video almıştım. Onu ekleyeceğim beyler. En sonunda görüntüyü alırız sizlere. Hadi bay bay.
Beyler jantlar kumlamadan çıktı. Kalan boyaları e, ustamız söküyor. Emrullah abi de şimdi göstersin size.
Şimdi yirmi dakika kumlama yaptık. Kumlamadan çıktı.
Evet.
Gördüğün gibi ufak tefek boyalar var.
Çok küçük, çok küçük şeyler.
Biz bu boyaları tamamıyla temizleyene kadar kumlama işlemini yapacağız.
Evet, arkasında falan abi bir gösterebilirsin. Pas izi vardı ya öncekinde. Abi sıfır olmuş. Yemin ederim sıfır ya.
Yazılarına kadar komple çıkıyor.
Bir şey diyeyim, buradaki işlem ne?
Şimdi bir kere daha kumlamaya gidecek.
Evet, daha iyi olsun.
Tamamıyla boyadan arındıktan sonra jantlarımızı artık ısıtma aşamasına, fırınlamaya alacağız.
Gösterelim abi. Nerede yapacağız onu?
Fırın, fırınlamada ısıtılacak.
Sonra ısıtılacak. Evet.
Isıtmadan çıktıktan sonra burada gam metal rengine boyayacağız.
Evet.
Boyadıktan sonra bir on beş dakika fırında duracak.
Bir daha ısınacak.
Fırından çıktıktan sonra soğumaya alacağız. Soğumaya aldıktan sonra, soğuduktan sonra götürüp araca takacağız.
Anladım.
Aracın balansı yapılacak. Araca takılacak. Ondan sonra teslim.
Hani jantları söküp getirirseler fiyatta iki yüz lira mı aşağı?
Fiyatta tabii ki düşme yapıyoruz.
Aynen öyle.
Jantlar geldiği zaman o şekilde.
Aynen. Burada söktürürseniz ee, her şey içinde yapıyorlar. Siz sadece arabaya binip buraya geliyorsunuz böyle. Arabanız orada kalıyor. Herkes aynı şey oluyor değil mi abi?
Aynen.
En sonunda getirip takıyoruz.
Aynen öyle.
Memnun ayrılıyorsunuz. Bu kadar.
Sadece beş saat.
Tamam. Şimdi beyler e, bir daha kumlamaya girdikten sonra ısıtılacak dedim abi. Oraları da çekeriz. Aşama aşama çekeriz. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum beyler. Bu şekilde devam ederiz. Var mı başka bir şey abi? Eyvallah. Şimdi kumlamadan çıktı, ısındı, çıkarıyor e, Emrullah abimiz.
Evet, e, kumlamadan bitti. Şimdi boya için başlayacağız. E, ilk jantımızı alıyoruz.
Sımsıcak geldi lan. <laughs>
Evet, şu an iki yüz derecede jantlar.
Vallahi.
Şöyle yan tarafa gelirsen oradan daha rahat çekersin. Şu anda boya. Evet.
Abi manyak oldu ya.
Bak, hiçbir şekilde portakallanma izi falan o şekilde bir şey kalmadı.
Yok yok resmi ya. Bak orijinalden daha güzel.
Çevir abi.
Verniği de kendi içinde dedin abi sen.
Evet, vernik falan komple kendi içinde. Parlaklığı kendine algılası bir şey yani. Ekstradan bir şey yapmıyoruz.
Son halini gündüz çekeceğim. Hani buradaki hariç e, sürerken falan çekeceğim.
Tamam.
Çünkü akşam beyler hava. Öyle yap gönder havası değil. Yani işin hakkını veriyorlar gerçekten.
Gördüğün gibi e, kumlamada hiçbir şekilde bir tane yüzey kalmıyor. Lastiği, lastiğin bastığı yere kadar komple biz boyuyoruz.
Akma falan da yapmıyorlar. Ha, ben mesela onu sordum, çok titizim ama her tarafı görünmese bile olsun istedim.
Çoğu yerde mesela boyamazlar.
Ya adamlar buranın rengi beyaz. Bir şey koyuyor, biz kağıt koyuyor.
Gerek kalmaz diyor. Boyamaya gerek yok diyor. Gözükmüyor diyor. Ama bizde öyle hiçbir şekilde yok. Biz jantın oksitlenmesini tamamen önlüyoruz yani.
Ya beni...
Bir bütün halinde oluyor. Bak lastiğin e, bastığı yer bile şu anda kumlama izi yok.
Bak nasıl
Şimdi iç tarafı boyayacağız komple.
orayı biraz sıkalım abi, sana zahmet.
Sıkıntı yok. Ben o...
Jantı da büyük durdu bu renkte.
Evet. Şu an e, bir beş dakika kadar daha fırına girecek. beş dakika daha fırında durduktan sonra çıkartacağız, soğumaya alacağız ve tamamıyla işlem bitmiş olacak.
Soğuma ne kadar sürüyor abi?
on on beş dakika.
Tamam. Son halinde gösteririz abi. İşte bahane olduğu için. Son hali bu şekilde. Şimdi kuruyor. on on beş dakika sonra arabaya takmaya gideceğiz. Jant göbeklerim de sıfır gelmişti. Emirhan kardeşime teşekkür ederim. Vefa Otojant Lastik'ten almıştı onları da. Beyler çok güzel oldu ya. Beyler jantları Tuzla'da ee, sevgili Emrullah abimin dükkanında Korkmaz Kumlama'da kumladık. Boyadık. Dibine kadar, görünmeyen kısmına kadar orijinal elektrostatik gun metal boya kullandı beyler. İşçiliği muazzam bak. Göstereyim şöyle. Abi muazzam. Gerçekten muazzam. Ben kefilim yani. O kadar güzel işçiliği var bak. Bak şu işçiliğe bak. Basıklıkta parmak girmiyor beyler. Bak kalıyor, girmiyor. O kadar bastım. Karter şu an yerde hemen hemen bir santim bir şey kaldı. Zaten basıktı bu arabaların orijinali Focus'ların. Bilirsiniz. Jantın rengi şöyle böyle. Yeni bir jant aldım beyler, sıfır. Bu şekilde oldu. Artık tekerle jantla hiçbir işim kalmadı. Yeni sibop aldım yurt dışından. Banggood'dan aldım beyler. Şurada bırakıyorum sitenin e, P N G dosyasını. Videonun açıklama kısmında ürünün satın alma linkleri mevcut. Lastik basınç sensörleri beyler. Sensörleri kullanmadım. Orijinalleri taktım ama siboplarını kullandım. Çok kaliteli. Kapaklar tam kapatıyor. Oksitlenme falan yapmaz. Çelik sibop kapağı kullanmayın. Bu şekilde beyler.
Bak göstereyim şöyle arkayı da. Abi tekrar Emrullah abime teşekkür ederim. Aracımı iki kat daha çok sevdim beyler. Abi böyle bir şey yok ya. Ben böyle bir işçilik görmedim. Bu zamana kadar arabaya ne yaptırdıysam hani en memnun kaldığım işçilik bu oldu. Bu zamana kadar, bu yaşıma kadar bak. Bak şu içine kadar parlak attılar bak. Şu an pis biraz bak. Pis hali bile böyle. Bak. Balans falan her şey onlara ait. Şöyle dilerseniz şey de yapayım. Aracın arkadan karteri göstereyim. Yere yakın böyle. Bak. Şu şekilde oldu. Bir de bunu dönerken düşün, manyak durur bak. Gösteriyorum şu an karteri. Yerde abi. Bak. Yarım santim daha basacağım ama. Coil'leri başaran taktık beyler. Onun da videosunu çekmedim. Şuraya bir yere e, fotoğraf eklerim basarken koyduğumuz. Bak tamam, şuraya ekledim beyler. Şuraya ekledim. E, bu şekilde oldu. Korkmaz Kumlama'ya teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Hani adam zorla çay içiriyor. O kadar misafirperver bir insan. O kadar söylüyorum size. Multimedya taktık zaten. Aracın hiçbir eksiği kalmadı. Kadran değişecek. Titanyum kadran takacağım beyler. Direksiyon simidi komple değişecek. Orijinal sıfır alacağım. E, kılıfa falan aldanmayın. O da değişecek. Kadran da gelecek. Ondan sonra belki kaplama yaparız. Ama yapmaya da bilirim. Bu şekilde. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanetsiniz.
İstermedim. Ağlayıp hoplayacaktın, belki bir umut taşıyacaktın koynunda. Yaşamak arası türkü tadında yaşamak isterdim.
Şarkılar gelir geçer bir heceden bir heceye. Yüreğim bin acıya. Gün olur ufalanır, karanlıklar bin parçaya lanır. Karanlıklar bin parçaya.
Tutamam, tutamam.